Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.
Doğu'nun Paris olarak bilinen Mısır'ın başkenti Kahire'ye uçağımız teker koyarken, uçsuz bucaksız Kuzey Afrika çöllerinin ortasında bu kadar yeşil bir şehir görmek elbette hepimizi şaşırtıyor. 20 milyonluk şehir günün telaşına başlamış bile. GEZENTİ Kahire'de eski Kahire kapısından yavaş yavaş eski Kahire'ye doğru yol alıyoruz. De Moiz Caddesi'ndeymişiz efendim. Burada Memlüklerin, Osmanlı'nın, Arapların bütün eserleri burada adım adım görülmüş olacak. Sizle beraber ben de görmüş olacağım. İşte Mısır'a geldiğinizde bu kadar geçmişin izlerine rastlıyorsunuz. Tarih Mısır'da ta Firavunlar döneminde başlıyor. Memlüklüler, Osmanlılar ve günümüze kadar tarih kokan sokaklarda Mısır'ı keşfetmeye çıkıyorsunuz. Evet, Selahattin Eyyubi'nin amcasının yaptırdığı caminin kapısındayız. Böylesine bir kapı işçiliği, böyle bir ahşap işçiliğini her yerde görmek mümkün değil. Kahire'de olmak, tarihe dokunmak demek zaten. Kahire dendiğinde, alışveriş dendiğinde ilk akla gelen yer dar geçitlerin göz alıcı labirenti olan Han el Halili Çarşısı geliyor akla. Han el Halili Çarşısı'nı ziyaret ettiğinizde baş döndürücü baharat kokusu ve antik dükkanların da etkisiyle birlikte Arap çatısı altında zamanda yolculuğa çıkacağınıza emin olabilirsiniz. Çarşıdaki mal çeşitliliği, altın, bakır ve baharat, her türlü hediyelik eşyayı burada bulabilmeniz mümkün. Evet, Han el Halili çarşısına geldiğimizde aynalı kahveye gelmemek olmazdı. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın bütün entrikaları buradaki kahvede dönmüş.
Evet, Hollywood yıldızlarından casus dünyasının en ünlülerine kadar herkes aynalı kahveye geldiler, kahvelerini yudumladılar. Biraz da Kahire demek, aynalı kahve demek. Burada içilen kahvenin 40 yıl değil, 140 yıl hatırı olduğu iddiaları var. Deneyeceğiz birazdan ve bakalım ne kadar hatırı geçecek göreceğiz.
Necip Mahfuz burada birçok eserini burada yazmış. Nobel'e giden yol burada başlamış.
Evet, Ali abimin de dediği gibi Nobel'e giden yol aynalı kahveden geçiyormuş. Bizim yolumuz nereye gider bilmiyoruz ama iyi yere gideceğine eminiz. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi Leyla. Ya. Evet, Kerbela'da katledilen Hazreti Hüseyin kafatasını alıp işte bu camiye gömüyorlar. Bu cami gördüğünüz gibi yoğun sıcaklarda böyle şemsiye gibi dizayn edilmiş bir mimari çözümle gölge yapıyor. Kahireliler burada ne yapıyorlar? Gölgeleniyorlar, serinliyorlar. Şimdi burada kutsal kitapları görüyorsunuz. Sanki bir kutsal kitaplar koridorunda yürüyorsunuz. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü Mısır'da yapılan ilk kilisenin olduğu yere doğru ilerliyoruz. Doğru mu Derya? Kesinlikle. Şimdi ne yapacağız? O kutsal mekanlara sizler için ziyaret yapacağız. Ama sizler de göreceksiniz. Kıskançlık yok. Her şeyi ben göreceğim demiyorum. Siz de göreceksiniz. Şimdi Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı doğurduğu ve o dönemde yeni doğan bütün çocukların ölümüne karar verdiği günlerde oğlunun Hazreti İsa'nın öldürülmesinden korkan Hazreti Meryem Mısır'a gelerek bu mağaraya saklanır ve burada 3 ay İsrail'in zulmünden kaçmaya çalışır. Hazreti Meryem ve bebek İsa 3 ay saklandıkları bu kilisede görüntülerde izlediğiniz bu kuyudan su içtiler. Nil Nehri kıyısına gelmişken ne yapacaksınız? Nil'de seyahat edeceksiniz. Ama nasıl seyahat edeceksiniz? Yelkenliyle seyahat edeceksiniz. Nil Nehri'nde geziyoruz, beraber yürüyoruz, aşkı anlatacak yerdeyiz.
İşte beni de çekiyor.
Akşam güneşi güzele vurur derler. Sabah güneşi
Daha güzel olur.
daha güzele vurur derler.
Günleri, bayramları satış götürüyorlar.
İnanılmaz bir sıcak var ama o sıcağa rağmen hafif tatlı bir meltem esiyor, teninize imza atıyor.
Fethiye'de de yaparlar bunu. Antalya'da da yaparlar. Burada da yeşil nane var. Naneyi koyuyorlar.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz diyor.
Görmedim.
Firavunlar ülkesi Mısır'dayız ve Mısır'ın olmazsa olmazı, dünyanın 7 harikasından biri olan Giza piramitlerindeyiz. Arkamızda büyük Keops piramidi, arkasında diğer piramitler ve tabii ki bu güzelim ve görkemli çölün ortasındaki ihtişamlı tam 3000 yıllık tarihi eserleri sizler için geziyoruz. Burada bu sıcaklara dayanmak da mümkün değil be arkadaş. Evet, Giza platosundaki 3 tane devasa 3000 yıllık piramidin olduğu tam da en güzel göründüğü noktadayız. Buraya geldiğinizde çöl kumuna ayak basmak, çöl kumunda yürüyerek piramitleri uzaktan da olsa pozlamak burada yapacağınız en güzel eylemlerden biri olacak. Evet, Sfenks'i görmek istediniz. Sizin için ta Sfenks'e kadar geldik. En görkemli, en yüksek yere de geldik. Ve Sfenks'i şu an için sizin için görüntülüyoruz. Sphinx. Develer yola çıkmaya hazır. Nereye gidecekler? Birazdan piramitler bölgesine gidecekler ve turistleri alıp gezdirecekler. Gördüğünüz gibi Mısır'da her şey turistler için var. Evet, şu an gördüğünüz gibi Papyrus Ormanı'nda yürüyorum ve Papyrus Ormanı'nda yürürken birden etrafımızdan da bir sürü sanat eseri çıkıyor. Papyrus bitkisi dediğimiz böyle piramitlere benzeyen üçgen şeklinde bir Bitki var. Bunun dış kabuğunu soyuyorlar ve ince ince keserek zaman içerisinde böyle şişmesi sağlanıyor sularla. Şişiyor, sıkıştırıyorlar ve papyrus haline getiriyorlar. Bildiğiniz kağıt. Papyrus üreticiliği ve papyrüsten kağıt yapıp sanat eserlerine çevirme işi Mısır'da devlet eliyle yapılıyor. Devlet eliyle yapılıyor ve devletin izniyle burada satışı gerçekleşiyor. Evet, Mısır'a, Kahire'ye geldiniz. Parfümün ana kaynağına da geldiniz. Çünkü içeriye bir parfüm dükkanına girdik. Her yerde parfüm şişeleri var. Her biri çok güzel. Eminim dükkanın kokusu bütün bedeninizi kaplayacak. Lambadaki cinim ben dedik. Mısır'a geldik ve Mısır'da gördüğünüz gibi lambadaki cinin lambaları var.
Mısır'ın başkenti Kahire'ye geldiğinizde kahrolmayacaksınız. Kahire Müzesi'ni gezeceksiniz. İşte Kahire Müzesi'ndeyiz ve arkamızda dünyanın tam 5000 yıllık tarihi eserlerinin bulunduğu müzede lambadaki cini, Gezenti'yi izleyeceksiniz. İki katlı Kahire Müzesi'nin gördüğünüz gibi binlerce tarihi eseri yığın yığın sergileniyor. Şimdi artık bu yığınlardan kurtularak daha modern ve tarihi eserlere daha dikkat çekici bir destinasyonla yeniden dizayn edilip sergilenmesi için yeni Büyük Kahire Müzesi Giza platosunda inşa ediliyor. İşte Tutankamon'un mezarından çıkan tarihi eserlerin bulunduğu ikinci kattayız.
Kahire Müzesi, Mısır antik dünyasının kalbidir. Müze, Antik Mısır hazinelerine ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık 120 binden fazla eser bulunan müzeye en az 5-6 saat ayırmanız gerekiyor. Müze ilk olarak 1891'de Giza'da kurulmuş. 1902'de ise Kahire'ye taşınmış. Kahire Müzesi'nde şüphesiz ki en ilgi çekici yer mumyalar bölümü. 4. Ramses, 1. Seti, 3. Tutmosis gibi Mısır'ın önemli firavunlarının mumyaları da bu bölümde.
Mısır Hanedanlığı'nın ilk başkenti Memphis'teyiz. Memphis'te gördüğünüz gibi yüzü tamamen duran, yıpratılmamış veya işte zarar görmemiş bir Sphinx. Sphinxler, daha doğrusu Giza'daki Sphinx de herhalde yapıldığı yıllarda böyle duruyordu.
Ramses'in heykeli de bu heykelin süslediği tapınağı görmek elbette ihtişamını düşünmek imkansız. Her şey burada tarih kokuyor. Mısır demek, Firavunlar dönemi demek, Mısır demek, tarih demek.
Tam 5000 yıl önce Sakkara piramitleri ne oldu? Burası inşa edildi. Tam 5000 yıllık bir tarihin koridorlarında yürüyeceksiniz, sütunlarına dokunacaksınız ve yerel halkla ne yapacaksınız? Sohbet edip günün keyfini çıkartacaksınız. Bilinen en eski piramitlerden Zoser piramidindeyiz, Sakkara'dayız. Mısır'ın eski ilk piramidinin tam da yanındayız. Basamaklı piramit olarak biliniyor ve şu an restorasyonda zaten. Daha önceleri Mısır kralları mastaba olarak adlandırılan mezarlar inşa edilir ve krallar bu mezarlarda muhafaza edilirdi. Ancak Firavun Zoser döneminde mastabanın 6 katlı versiyonu olan ve kralın adını taşıyan piramit, tarihteki ilk piramit olarak günümüze ulaşmıştır. Piramidin inşası için güneş altında kurutularak elde edilmiş olan tuğlalar ve beyaz kireç taşları kullanılmıştır. 2011'de Arap Baharı'nın da yaşanan talihsiz olayların etkisini Mısır çoktan üzerinden atmış, turizmin yeniden canlanmaya başladığını zaten geziniz esnasında fazlasıyla hissediyor olacaksınız. Mısır, dünyadaki her yer kadar güvenli. Hatta belki İstanbul'dan daha da güvenli. Muhteşem Nil manzarasında enfes bir sabaha uyanıyor, dünyaca ünlü AbuSimbel Tapınağı'nı görmek için Sudan sınırındaki Asvan Barajı'na doğru yola çıkıyoruz.
İnanılmaz bir çöl, inanılmaz bir sıcak. 45 derece sıcak ama esen bir rüzgar var, sizi serinletiyor.
Afrika'nın uçsuz bucaksız çöllerinden yemyeşil bir şehre giriyorsunuz.
Çok gıcırtı gibi çıkıyor yalnız. Nasıl olacak o? Kapı gıcırtısı gibiydi ama olsun. Nübiye'ye geldik, Abu Simbel'e geldik. En azından müziklerini de yapmadık demeyelim dedik, değil mi yani? Atatürk. Evet, Atatürk good diyorlar. Sizi böyle avlıyorlar. Ondan sonra da fahiş fiyatlarla turistik eşyaları satmaya çalışıyorlar. Yemeyeceksiniz. Tapınağı görmeye geldiyseniz tapınağı göreceksiniz. Kaptan, gördüğünüz gibi biz Abu Simbel'e doğru ne yapıyoruz? Yol alıyoruz. Ama 4 saatlik yolu çekmeye değermiş. Gerçekten de hem çöl manzarası hem de Asvan Barajı'nın gölünün oluştuğu bu devasa su birikintisinin kenarına taşınan, teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir tapınak ve arkada gördüğünüz Ramses'in heykelleri.
Gerçekten yola değdi. Ama tabii bir ayrıcalık var. Nijat'la beraber yola değdi.
Evet, antik dünyanın en önemli tapınaklarından biri AbuSimbel Tapınağı'ndayız. Burası AbuSimbel Barajı yapılırken kare kare, parça parça kesilerek buraya taşındı. Evet, AbuSimbel Tapınağı'na geldiniz. Bu devasa kapıları açmak için Ankh anahtarını kullanacaksınız. Hani Mısır'ın meşhur sembolü var ya, işte onu anahtar şekline getirmişler. İşte Abu Simbel'in de bekçisi arkadaşımız. Ne yapıyorsunuz? Çeviriyorsunuz. Tık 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 tık. Ondan sonra da bu görkemli, ihtişamlı bir tapınağa giriyorsunuz.
Sadece belli dönemlerde senede iki kere, yani Ramses'in tahta çıkması, bir de doğum gününde ne yapıyor? Ramses ve eşini aydınlatıyor. Buradan gelen ışık hüzmesi. AbuSimbel tapınaklarını 2. Ramses düşmanlarına ne kadar güçlü olduğunu göstermek için yaptırmış. Bu tapınaklar 2. Ramses'in 22 yaşındayken yapılmaya başlanmış ve yapımı 20 yıl sürmüş. AbuSimbel Dağı'ndaki kayaların içi oyularak yapılan bu tapınaklar Asvan Barajı yapıldığında sular altında kalma tehlikesiyle karşılaşınca 1970 yılında yerinden yaklaşık olarak 200 metre uzağa taşınmışlar. 2. Ramses'in 8 karısı ve 100'ün üzerinde de çocuğu varmış. Ama eşleri içinde en sevdiği Nefertari'ymiş. Küçük tapınak sevgili eşi Nefertari'ye ve tanrıça Hathor'a sunulmuş. Girişte kraliçe ve firavunu temsil eden 6 büyük heykel bulunuyor. 2. Ramses bu tapınağın üzerine Nefertari'ye ithafen güneşin parladığı kadın ibaresini yazdırmıştır. Ama ne yazık ki Nefertari açılışa gelirken Nil Nehri'nde geçirdiği kazada ölmüştür. Asvan'dayız, Nil Nehri'nin kıyısındayız ve bugün üzerimizde Mısırların yerel kostümleri olan cembiyemiz var. Beraber Nübiye köyüne gideceğiz ve Nübyan köyünde otantik timsah besleyen insanları yerinde ziyaret edeceğiz. Şimdi Türk olduğumuzu söylüyoruz ama arkadaşlar Fransızca şarkı söylüyorlar ve Nil'de ne yapıyorlar? Sörf yapıyorlar.
Hil.
Garbı Sihil şehrine geldik.
Garbishil Koyu. Evet, Garbishil köye geldik.
Köye geldik. Burada kimler yaşıyor?
Nubyanlar.
Nubiyanlar yaşıyor.
Şimdi işte bir canlı timsahla beraberiz. Yavrum aman ısırmasın bizi bu. Çok güçlü yalnız, bana bak. Nübye köyündeyiz, yani Yukarı Mısır'dayız. Ramses döneminin tabirlerine göre. Bu bir erkek timsah yavrusu. Böyle tatlı bir şey, küçük bir kuyruşu var. Bunları tabii büyüğünle bu kadar yakınlaşabileceğinizi zannetmiyorum. Ama o kadar tatlı ki erkekleri saldırgan değilmiş. Meğersem dişiler çok azgınmış. Bu erkek bu. Erkek timsah. Birden burnunu bir kaparmış bir tokat. <laughs> Nübye köyünde ne yapıyoruz? Otantik bez üretiyoruz. Elimizdeydi. Şimdi ayak çekiştiriyorum yine. Fırt diye attırıyorum. Benimkisi fazla gitmiyor tabii, amatörlük bu. Çekiştiriyorum. Sonra tak tak. Thank you. Very good. <laughs> Vallahi süperdi.
Firavunlar çağının muhteşem geçmişinin izlerini ardımızda bırakarak Asvan'dan gemimize biniyoruz. Yolculuğumuz Aşağı Mısır'a doğru.
Deme hep bir yolunu bulur çıkar yola. Neler neler getirir ekranlara. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.